5. ünitemizin ikinci konusu arkadaşlar, Mustafa Kemal'e suikast girişimi. Değerli arkadaşlar, bir devlet büyüğünü ya da önemli bir kimseyi tasarlayarak, plan kurarak öldürmeye çalışmaya suikast denir. 1926 yılında Mustafa Kemal'e suikast girişiminde bulunmuştur. Neden böyle bir olay gerçekleştirilmeye çalışılmıştır arkadaşlar? Çünkü yapılan yenilikleri ve Cumhuriyet yönetimini benimsemeyenler Mustafa Kemal'i eğer öldürürsek eski yönetime dönebiliriz düşüncesiyle suikast planlamışlardır arkadaşlar. Yurt gezisine çıkan Mustafa Kemal Balıkesir gezisinden sonra 15 Haziran 1926 yılında İzmir'e gelecekti. Değerli arkadaşlar, plana göre 15 Haziran'da İzmir'e gelecek olan Mustafa Kemal, Kemeraltı'na dar bir yerden geçerken ateş açılacaktı. Suikastçılar ise sahilde bekleyen motorla Sakız Adası'na kaçacaklardı. Fakat beklenen olmadı arkadaşlar. Mustafa Kemal İzmir gezisi sırasına gecikti. Suikastçileri limanda Sakız Adası'na motor ile kaçıracak olan Giritli Şevki korkunca suikast yapılacağını İzmir Valiliğine açıkladı. Gördüğünüz gibi ihbar mektubu arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, suikast girişiminde bulunanlar tutuklanarak İstiklal Mahkemelerinde yargılanmış ve idam edilmiştir. Bu girişimin ardından Mustafa Kemal, benim nakis vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır demiştir arkadaşlar. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin devam edeceğini belirtmiştir. Evet, Mustafa Kemal'e düzenlenen bu suikast girişimi Türk ulusu tarafından şiddetle kınandı, protesto edildi. Ülkenin her yanında mitingler düzenlendi arkadaşlar. Evet. Ve başka